Herkese selamlar arkadaşlar. Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz memur ve memur emeklisine yapılan yüzde yirmi beş zam. üç bin beş yüz T L alan en az memur emeklisi artık dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz alacak. Minicik bir zam yaptılar. Ama sokaklarda zamlar nasıl? yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, bazı ürünlerde yüzde dört yüz zam oldu arkadaşlar. Son bir yıl içerisinde. Emekli ve memura yüzde yirmi beş zam. Bakalım A K P ve M H P oylarının toplamı yüzde yirmi beşi geçecek mi sandıkta? Göreceğiz. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Çünkü sizlerden başka hiçbir destekçimiz gerçekten yok arkadaşlar. Buyurun izleyelim.
Ben üç bin beş yüz lira alıyorum. Yüzde yirmi beş lira alırsam ne alırım?
dört bin yedi yüz civarı.
dört bin yedi yüz alırım. Sen gençsin. Dinine, imanına, Allah'ına dört bin yedi yüz lirayla bu dünyada geçinecek bir kimse varsa gelsin benim yüzüme tükürsün. Ben altmış altı yaşındayım. Akşama kadar çay ocağında gidiyorum bardak yıkamaya. Böyle bir... Ya ağzımı bozacağım, kusura bakma.
Ah benim amcama. İşte gerçekler bunlar. Gerçekleri izleyin.
Vallahi gebersinler. Ona oy verenler gebersin. Tamam mı? Kim oy veriyorsa. Kendi beş yerden maaş alıyor. Örtünecekten para alıyor. Musluk elinin altında açıya dolduruyor. Arjantin'in devlet başkanı devletin fakir değil maça gelmiyor. Bizim güzel uçağla maça gidiyor. Ama yayınlamazsınız ki desem ne olacak ki?
Öyle bir yayınlarım ki.
Vallahi yayınla.
Öyle bir yayınlarım ki.
Hiç de korkum yok. Hemen gelsin beni tutuklasınlar. Bu millet gez bile kaldı.
Tutuklanacak bir şey yok.
Bu millet yağma edecek bu mağazaları, fabrikaları, marketleri, zincir marketlerini yağma etmesi lazım.
Eyvallah.
Ama nerede öyle? Herkes koyun gibi maşallah.
Bu yüzde yirmi beş zamla bu millet geçinemez, belli oldu.
Yok ulan nereye geçiniyorsun ya?
Peki iktidar değişecek mi efendim? Öngörünüzü de alayım.
Vallahi benim korkum var. Daha değişmezse ben yetmiş dört yaşındayım. Terk etmem lazım bu memleketi.
Gençlerin halini sen düşün baba.
Yazık. Asgari ücrette çalışanım.
Psikolojiler berbat.
dört beş çocuğu varsa, ev kiraysa ne etsin adam? Günah değil mi? Sen kendin yüz yüz elli milyon maaş alıyorsun. Bir elin yağda, bir elin balda. Eskişehir'de manda kaymağı, bilmem nerede anzer balı, bilmem nerede kestane. Ya onları yiyorsun ya. Bir de utanmadan kalk çıkıyorsun söylüyorum milletin içine. Ben gidiyorum. Hadi kendine iyi bak, yayınla bunu, mutlaka yayınla.
Bağırıyoruz, boşuna bağırıyoruz. Beş yılda bir seçeceksin, dayanamadın mı, yapamadın mı, indireceğim başkasını çek. Kim olursa olsun ya.
Bravo.
yirmi sene ben babamı çekemiyorum, bunu nasıl çekeyim ben ya? Cebimde para yok diye millet bağır bağır bağırıyor. Ev kirası iki çocuk okutuyorsan bu memlekette açsın ya.
yirmi bin lira alman lazım, perişan olur.
iki yüz lira peynir, iki yüz lira kıyma. Tarım kooperatiflerinde bağırıyorlar seksen beş lira yarım kilosu yağ ya, ayıp ya. Tayyip Efendi altın çilek yesin de Biraz garibanlara da baksın ya. Bizden bir şey olmaz artık.
Bu emekli maaşlarına böyle zam yaptı ya, bize de birer tane mezar hazırlasınlar, bizi gömsünler içine.
Niye abla yetmiyor mi?
Üç buçuk milyar neye yetsin?
dört bin yedi yüz oldu abla bir de.
Ha, tamam.
Düşün, bir kiranın yarısı kadar bir şey şu anda.
Bu ay bana geldi sekiz yüz lira elektrik parası yakmadığım halde.
Az yak abla, ne yap?
iki milyar. Sen yak oğlum, sen yak. Yakmadığım halde sekiz yüz geldi. üç yüz otuz lira tüp parası verdim. iki milyar kira. Ben ne yiyeceğim?
Allah yardım etsin abla.
Ha? Ne yiyeceğim ben üç buçuk milyarla? Çalışamıyorum da. Şeker hastasıyım diye işe de almıyorlar. Ben ayda dünya kadar ilaç parası veriyorum. Nasıl olacak bu iş?
Bu iki bin yirmi üç nasıl geçecek çok merak ediyorum.
Ondan sonra diyorlar ki gençler niye hırsızlık yapıyor? Niye yapmasın? Millet aç. Herkes aç.
Maalesef suça çok yönelim var.
Ben iki ay sonra sokağa çıktım, bakıyorum, salak salak bakıyorum.
Nereye gidiyoruz bilmiyorum abi.
Bir şey alamıyorum. Üç buçuk milyarla ne alabilirim ben?
İşte vatandaşın gerçek durumu bu.
Hı. Ne alabilirim?
altmış bin dolarlık çanta takanlar izlesinler.
Evet, aynen.
altmış bin dolarlık bu milletin malıyla aldılar onları. Bu milletin malıyla aldılar.
elli bir, elli bir yaşındayım. Üç buçuk milyar maaş alıyorum. Ben nerede benim hayatım? Ve ben kaç sene çalıştım, emek verdim. Üç buçuk milyarla beni emekli ettiler.
İşte bir genç de oradan bakıyor size ve diyor ki ben niye bu ülkede kalayım diyor.
Evet, baksın. Evet, kalmasın, kalmasın.
Şimdi ne diyeceksin o gence? Ne diyeceksin o gence?
Gitsin.
Ama gidersek işte ülkeyi biz bu insanlara teslim mi edelim?
E ama ediyoruz zaten, ediyoruz.
İçimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor.
Yana yana ediyoruz yani.
Ya dün açtı, bugün de aç millet. Yani ülkede karın doyuran var mı? Yok. Çünkü emekliye, işçiye, yani bir Amerikan sistemi, burjuva sistemi almış gidiyor. Paylaşmak yok. Testere bile bir sana bir bana. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim, buna aktarırsanız çok iyi olur kesin olarak. Peygamber Efendimiz döneminde Ebu Süfyanoğlu Muaviye vardı. Bu Muaviye'nin diliyle Müslüman oldu, kalben olmadı. Ve ilk yaptığı işte peygamberin emaneti olan Ehl-i Beyt'ini katletmek oldu, yok etmek oldu. Adına ne dediler bunu? İslamiyet halifelik dediler. Ve çoğu kişi o peşinden gitti. Peygamber Efendimiz oysa dedi ki ne? Ben size iki tane Gadirhum'da en son veda hutbesinde ben size iki tane paha biçilmez emanet bırakıyorum. Biri Kur'an-ı Kerim, birisi Ehl-i Beytim'dir. Onlar Ehl-i Beyti bir kıyıya koydular. Ya biz seviyoruz Ehl-i Beyti. Eğer dedi bunları birbirinden ayırırsanız birbirinizin boynunuzu vurur helak olursunuz. Bugün bana bir İslam devleti gösteremezsin iki yakası bir araya gelmiş. Niye? Peygamber Efendimizin bıraktığı İslamiyet yok bu ülkede. Bütün Arap ülkelerinde diyor. Herkes bencil. Bugüne baktığımız süre içerisinde bugün Yüce Önder Atatürk'ü hutbelerde küfreden, hakaret eden insanlara bir şey yok. Bir kanalda apaçık Konuşunca, doğruyu söyleyince, birisinin aleyhine bir şey dediğin zaman hemen o kanallar kapatılıyor, cezalar yağdırılıyor. Hani demokrasi, hani özgürlük?
Vallahi bu ülkenin durumu belli yani. Ee, nasıl yaşadığı, e, emeklerin durumu, e, işçilerin durumu, e, hayatın akışı belli. Bence bu insana müstahak. E, niye biliyor musun? E, daha önce insanlar asla vermem oy diyorlardı. E, E Y T çıkardı. Bu E Y T olayı zaten e, Meral Hanım'la e, Kılıçdaroğlu'nun e, şeyiydi, bastırdılar, evet, çıkardı.
Daha önce söylemişlerdi.
Herkes vereceğim diyor ya. Bu ülke var ya, bence ülke. İnsanlar, e, ülke e, çukurda. Yani şöyle vurduğun zaman ülke uçacak ama e, sallanıyor. Bu ülke tam durduranlar belli. Ama şu var, e, bence bu insanlara müstahak. Niye biliyor musun insanlar? Hep penceresi bu şekil. Pencereni bir açsınlar, hayatı görsünler, yaşamı görsünler. Bu toplum insanlar bir şey görmüş mü medeniyet?
Maalesef sanat, medeniyet, kültür bunlarla işimiz yok. Varsa yoksa siyaset, kavga.
E, yani bir medeniyet gördü mü? Güzel bir yemek yemiş mi? Eşini bir yere götürmüş mü? Güzel bir güzel güzel giyinmiş mi?
iki bin lira tutar abi.
E, o zaman bu ülkedeki demek insanlar e, yani o şekilde yaşamaya mecburlar. Neden? Çünkü bizi var ya, bizi hep böyle korkuyla, baskı düzeni, e, bu şekilde insanları e, bastırıyorlar.
Az buluyorum yani emekliye. Öncelik yani biraz daha zam olması lazım. Çok az buluyorum.
Ne olacak peki şimdi, nasıl geçinecek insanlar, bu memurlar, emekliler?
Geçinemezler yani öyle az verirlerse.
Oyu etkiler mi bu? Gerçekten iktidar değişecek mi sizce? Bu sürdü mü seçim?
Oyu etkiler. Evet, etkiler. Yani küstürür milleti, küstürür böyle giderse, devam ederse eğer.
Bakalım neler olur.
Biraz daha zam olması gerekiyor.
Vermez olalardı.
Yetmez değil mi abi?
Utanmadan yüzde yirmi beş verdiler değil mi? Utanmadan.
İktidar sallantıya girer mi? Memur, emekli kalbi soğur mu yani?
Yani soğur ama alternatifleri yok. Alternatifleri olsa ben inanıyorum ki muhalefet o zaman kazanır.
Muhalefet o zaman kazanabilir.
Ama alternatifleri yok. Yani o altılı masa olayı toplanıp toplanıp gün yapıyorlar. Öyle geliyor bize.
Son dakika bir Mansur Yavaş sürprizi yapılır mı? Sokakta Mansur Yavaş konuşuluyor. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama
Vallahi işte İmamoğlu da konuşuluyor ama
ama İmamoğlu çok kan kaybetti be abi. Yani o yıldızı, ilk günkü yıldızı yok.
yok.
Ama Mansur Bey çıktı bu defada ön plana. Değişik bir dönemden geçiyoruz.
Vallahi ancak onlar yani gerçekten de bir birlik yapıp birlik beraberlik sağlayıp bir aday çıkarırlarsa o zaman Tayyip Bey'e rakip olabilirler ama şu anda rakip yok.